Yaklaşıyor. Sen biri konuşturuyor seni ya da
Kimse benden bir şey çalamaz. Pazara gideceğimizi ilan verdik. Çıkıyoruz. Son gördüğümde iki magandayla buradaydı. Yapılanlar belli. Ve markasını koydu oraya. Bu arazi onundur, onun. Bekçilik yapıyordu. Kedicik. Ama o İGDAŞ kutusu be. Tam yeri. O sokak, sokak hayvanı kaynıyor. Evimize döndük, şanslıydık. Balkonda yolumu gözlüyordu. Taksici. İstediği zaman taksici. Yarım saat otobüsü çalıştırdı park edene kadar. Bu yeni. Evet, zalim yönetim bu hayvanları evimizin çevresinde istemiyor. Hiçbiri bakımlı değil, hiçbiri veteriner yüzü görmüyor. Hepsi parazitli, sıçtıkları zaman kurtlu. Sinek taşıyorlar. Böyle pazardan döneceğimi bilerek bu sürprizi hazırladı. Balkonda bekliyor. Onu da ben mi be Yusuf? Ve çok geçmeden iki köpekli kulu. Böyle o biraz orada dadanıyor. Sonra hemen aşağı gidiyor. Onun yöntemi o. Kendini gösterecek. Karşında hemen aşağı. Polisimiz de geçti. Onun bekçisi. Bu sefer biraz fazla takıldı. Buraya da baktı.
Bu kadar yeter. Hadi gidiyoruz. Tekrar buraya baktı. Kimin için geldiği belli. <laughs> Yeter. Artık gidiyoruz. Gözüne soktuk. Her zamanki işlemi. Bugün biraz fazla takıldı be. Kendini gösterip gidiyordu her zaman. Evet, geldiğimiz yere gidiyoruz. Rıhtıma kadar yolumuz var. Onu da ben mi be Yusuf? Fuat Muat bilmem avanak. Bu takıntılı, bu kurgulu, bu şizofren. Hakim bey, hakime hanım, savcı. Seni savcıya vereceğim ben. <laughs> Sen bokları kaldırıyorsun. Hayvanları güdenlerin oraya, onların bahçesine götürüyorsun. Seni savcıya vereceğim. Hayır, o boklar senin kanallarının orada, senin pencereden girmesi için kokusu, parazitleri, sinekleri orada olacak. Onu oraya atamazsın, seni savcıya vereceğim. Ben taksici. Fuat Muat bilmem, benim savcılarım var, hakimlerim var. Ben taksici. Şu an balkonda taksicilik yapıyorum. Şizofren. Bir konuda yanıldım. Hayvanat Zeynep'i karşıma çıkarmadı. Eskiden yapardı hep. Önemli bir silah. Açığa çıkmaması lazım. Kazım. Önünden geçerken suratı bin parçaydı. Videolarımı beğenmedi. Evet, hemşire hanım geçecek. Taksici yola çıkıyor. Aynı zamanda bir hayvan sahibi telefonuyla kulağında. Ekipman.
Sırt çantasıyla taksicilik yapacak. Evet, o buraya gelecek. Yusuf balkonda oturuyor. Dün hayvanat Zeynep'le beraber olan, yeni ortaya çıkan. Bak. Evet. Saatlerce havlatan. Sesinden tanıdık. Şimdi kas, kısık bir istedikleri an, istedikleri miktarda. Evet, hala telefonla konuşuyorsun. İyi seyrediyor musun Yusuf? Görüntüne konduk. Bu hayvan sahiplerine kurgulu, takıntılı, hayvanları sevmiyor. Eskiden böyle hepsi gelip penceresinin karşısında va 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 ileri geri ileri geri ileri geri sıçtırıyordu. O eskidendi. Kadriye de kedisini gönderdi işleme. Şaşmaz. Bu hayvanları sevmiyor. Ağaca fışkırtacak dışkısını. Rüzgar yönüyle odasına. Toksoplazması vardır, beynine vurur. Toksoplazmalı kakadriye. İleri geri ileri geri burada namaz kılarken. Sonra çekim yapıyorsa, alo polis, e, bizi çekim yapıyor. Polis anında penceremde. Köşedeymiş gibi. Gece yarısı saat ikide pencereme gelense eli belinde beni tuzağa düşüren davaya neden olan Aydın Mustafa Aydın'la beraber olan Ankara'dan gelen avukat nişanlısıymış. Daha on altı yaşındaydı. Hiç öyle gözükmüyordu. En azından sahte kimliği öyleydi belki. Evet, bunların hikayelerini daha çok anlatacağım ben de.
Emin olun o şıllıkta böyle hukuk öğrencisi falandır. Orhan Seyfi Orhon'dan moda. İcra avukatı. Karıma istemediği şeyi gönderiyorlar. Sonra geri gönderiyor. Yazmalı diye bir şey. Kanunu bilmediği için. İcra. Avukat ücretini ödeyeceksin. Kim bilir kaç bin. Ve devlet bu dolandırıcı hırsızların üstüne gitmiyor. Kapılarına kilit koymuyor. Boş zamanlarında da böyle koşturuyorlar insanları davalara düşürmek için. Şimdi kuşlara yem almaya gideceğiz. Trafik levhası otuz dört D P K üç yüz yirmi beş yaya geçidinin tam üstüne Sancaktepe'den buraya görevli yaya geçidinin tam üstüne, buna ceza yazılsın. Yasal değil. Birisi de araştırsın bize yüklenenlerle alakası var mı yok mu? Arkamda iki kişiyle konuştum. Onları da şizofren damgasıyla yapıştırmışlar. Kaynıyor bu mahalle. Öyle tuzağa düşürülmüşler ile bu satanistler tarafından. Çocuklara sevdiriyoruz. Ve dışarı çıktığımı gören kakadır diye balkona fırladı. Evet. Aynı tezgah. Şeytani suratımı gördü. Evet, Yusuf balkona yetişti, o da karşıma yetişti. Şimdi sahile kadar yürüyecek. Geldiği yere. Mesai bitti.
Biz hayvan güdenlerin, hayvan besleyenlerin, <laughs> sözde hayvan severlerin karşısına çıkmayın ha, karşı çıkmayın. Damgayı yapıştırırız, şizofren, hayatın boyu ilaç. Diğer çift de geliyor tesadüfen dünkü ekip çalışması. Evet, saat, zaman fark etmiyor. Bu sefer hayvansız geliyoruz. Hayvanımızı evde bıraktık. Bütün gün havlasın, komşuları çileden çıkarsın. <laughs> Komşu gibi onu kilitledik banyoya. O komşu karşı çıkarsa ona şizofren damgası yapıştırırız. Hayatı boyu ilaç. Böyle kumpasları kurarız taraftarlarımızla, küfür, hakaret, tehdit, sopalarla saldırırız, bıçaklarla. Sonra bir tane vurur, bir yerimiz kırık. Rapor hazır. Şizofren damgası. Hayatı boyu ilaç. Doktor, avukat, milletvekili, şairin icadı. Böyle raporumuz hazır olur. Sonra bir sene sonra belki, bir sene sonra mahkemeye çıkarız. Hala değnekle geziyoruz. Millet takım elbiseyle mahkemeye çıkar. Biz değneklerle çıkarız. Kanunu çok iyi biliyoruz. Savcılar, hakimler, can dost. Hepsi cebimizde maaşlı. Evet, uyarıyorum, bu siyonistlerin siz sonunu getirmeyin. Her yerin sahibi olacaktırlar böyle. Parsel parsel parsel. İnsanları evinden ederek, tuzağa düşürerek, davalara düşürerek, yük olarak, ekonomilerini mahvederek, masraflara neden olarak, Böyle saldırılarla işlerini bozarak bize yaptıkları gibi iflas ettirerek karşıdaki o şizofrenlerden bir taksi, taksi ruhsatını almışlar eline. Evet, kapatıyoruz. Anlattıklarından ders almayan aptalın tekidir. Bu Siyonistlerin sonunu getirmeyen devlet Siyonistlerle işbirlik içindedir. Vatan hainidir.